Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Eddebeni rabbi fe ahsene teddibi. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle. Gün geçmiyor ki şahıslar üzerinden İslam'a, Müslümanlara, hakikatte Allah'a ve Resulüne bir savaş açılmasın, bunlara bir itiraz, bir karşılık verilmesin. Türkiye'nin de gündemi bu şekilde, bütün dünyanın gündemi de hak ve batıl savaşı üzerinden devamlı değişmekte. En asılda yatan sebebe bakacak olursak. Çünkü birileri istiyor ki her şey bizim lehimize olsun, her şey bizim istediğimiz gibi olsun, güzellikler, iyilikler ne kadar varsa hepsi bizim olsun. Birileri de hakkı tutup hakkaniyetli olalım, herkes faydalansın, herkesin olsun, hep beraber büyüyelim, bütün insanlığa hizmet olsun derdine düşüyor. Bu sefer kendi lehine olanlar biraz da sesi gür çıktığı zaman, gücü de biraz elinde bulundurduğu zaman kavgalar, gürültüler hep bu yüzden patlıyor bütün dünyada. Bütün bu savaşların çıkmasının ana sebebi de hep bu. Hak ile batılın savaşı. Fakat bu savaş bugün başlamadı. Bu savaş dünya kurulalı beri var. İyilerle kötülerin savaşı olacak, kıyamete kadar da devam edecek, bitmeyecek. Çünkü kötülerin olmadığı bir dünyada yani iyileri nasıl tanımlayacağız ki? Kim iyi bu sefer? İyiyi nereden bileceğiz? Bütün sıfatlar zıttıyla bilinebiliyor ancak. Bir sınav olduğunu düşünsek herkes 100 alıyor. Yani iyisi kötüsü ayırt edilmez ki o zaman. Herkesin 100 aldığı bir yerde kötü öğrenci diye ya da iyi öğrenci diye bir sınıflandır olamaz ki. Herkes 100 alıyor veya herkes 70 alsın, 100 de almasın. 70 alsın. Hani kim iyi kim kötü diye bir tabir olmaz. Çünkü herkes aynı. Birileri düşük not alacak ki iyi alanların, yüksek alanların yüksek olduğu açığa çıkmış olsun. Kötülükler olacak, kötüler olacak. İslam'ın karşısında olanlar elbet olacak. Devam edecek kıyamete kadar. Dedi ki şahıslar üzerinden hep bu kavgalar oluyor. Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Allah onunla bize bir din göndermiş ki her şeyiyle harikulade. Ayet-i kerimede buyuruyor ki Rabbimiz Subhanahu ve Teala peygamberini anlatırken sen öyle sadece kendisine kitap verilmiş, al bu kitabı da insanlara tebliğ et, anlat. Böyle bir insan değilsin. Sen öylesine yüce, öylesine aziz, azametli bir ahlak üzerinesin ki haddi hesabı yok. Sen çok yüce bir ahlak üzeresin ey peygamberim. Çok üstün bir ahlak üzeresin. Şimdiye kadar gelmiş bütün peygamberler bazı noktalarda kimileri en üst zirvedeydi ahlaklarda. Fakat sen Sen öyle değil. Sen bütün peygamberlerin de arasında, insanlığın da hani seçilmişleri arasındaki o seçilmişlerin de en seçilmişisin sen. Bütün herkesin arasından, bütün ahlaklar açısından en kemale ermişimsin sen benim. Ve bizler peygamberin ümmeti olarak böyle bir yolun yolcusuyuz. Her ne kadar kendimizde eksik olsa da, bazı noktalarda hatalarımız olsa da, peygamberi her yerde adım adım takip edemesek de niyetimiz ve gayretimiz bunun üzerinedir. Sanmayalım ki bugün bazı işte kendini bilmez insanlar bizi ahlaksız diye yaftalarken siz medeniyetten uzak, siz ahlaktan uzak, siz çağın çok uzağında, çok dışında kalmış, aklınız hep belden aşağı çalışan bu tip böyle söylemlerle falan bize yaklaştıklarında ya evet biz Müslümanların bazı kötü huyları var bugün yani bakıyoruz kendimizi terbiye edememişiz, yanlışlarımız var, eksiklerimiz var, aa evet biz kötüyüz. Hayır. Şunu bilmemiz gerekiyor bizim. Bu adamın bize bunları söylerken niyeti bizi doğruya çekmek değil ki. Niyeti doğruya çekmek olsa bu işi zaten yapan insanlar var. Şeyhler, evliyaullahlar, alimler, ulemalar, anlatan hocalar. Zaten onların niyeti bu. Arkadaşlar, ey Müslüman kardeşlerim diyor. Siz, biz bakın peygamberin getirdiği dinden, onun yaptığı davranışlardan, ahlaktan uzaktayız. Ona doğru gitmemiz gerekiyor. Bunu yapan insanlar var zaten. Ama bize ahlaksızsınız diye, bize siz medeniyetten uzaksınız diye, siz insan bile değilsiniz diye söyleyenler, bu tip insanlar bizim bugünkü yanlışlarımıza bakmıyor. Bizi teker teker ele almıyor. Bunların altında yatan sebep biz değiliz. Bütün Müslümanlar, bütün Müslümanlık, İslam'ın ta kendisi bunların düşman edindiği, bunların sevmediği, istemediği bu. Bunların karşısına Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem de çıksa aynı sözleri sarf edecekler. Çünkü kinleri zaten ona. Daha da yukarı çıkarsak onların kini Allah'a. Neden? Onların sözlerinin çıktığı nokta şurası ki kendilerini şeytan gibi beğenip, kibirlenip Allah'ın karşısında görüyorlar. Senin koyduğunu biz kabul etmiyoruz. Senin söylediğini biz boyun eğmek istemiyoruz ona. Senin koyduğun hükümler ne? Biz onların hiçbirisine tabi olmak istemiyoruz. Biz onlara göre bir hayat sürmek istemiyoruz. Keyfimiz nasıl isterse, bizim lehimize işler nasıl dönerse her noktadan para kazanacaksam öyle. Kadın kazanacaksam öyle. Şöhret kazanacaksam öyle. Makam kazanacaksam aynı. Ben nasıl istediğime ulaşabiliyorsam ve keyfime nasıl geliyorsa ben öyle mutluyum, öyle yapmak istiyorum. Bunların ana derdi bu. Ama Allah Teala diyor ki hayır. Siz insanlık olarak birbirinizin hakkına girmeyeceksiniz. Ben zulmü kendime haram kıldım, size de haram kılıyorum. Nedir bu? Hepiniz birbirinizin arasında adil olacaksınız. Hak eden neyse hak ettiğini alacak sadece bu. Fakat bunlar işi öyle aşırıya götürüyorlar ki Allah Teala emretti, dedi ki Adem'e secde edeceksiniz.
Şeytan dedi ki yok ya, neden ona secde edeyim? Bunca ibadete rağmen secde olunmaya layık birisi varsa senden sonra ya Rab benim olmam gerekiyor dedi. Kendisini daha üstün gördü. Ana sebep bu işte. Aynı şekilde kendini diğerlerinden daha üstün gören insanlar, bakın bunların söylemlerine bakarsanız bizzat da görürsünüz zaten. Profesör diye çıkıp her otay, yani her şeye konuşan, böyle her pisliğe konuşan, olur olmaz kendi alanıdır değildir, her türlü şeyde yorum yapan insanlar var böyle, Türkiye'nin içerisinde de var, dünyada da var böyle. Bunlara baktığın zaman diyor ki, şöyle bir ifade kullanıyor mesela bir takım sözlerinde. Ya insanlar kendisini çok kıymetli bir şey zannediyorlar. Bu kadar kendinize anlam yüklemeyin. Çok cüz'i bir miktarı önemlidir. Kim? Ya bilim yapan insanlar kendini başta koyuyor onun otoritesine. Kendi ve kendi cenahını koyuyor. Gerisini insan kabilinden saymıyor. Hepimiz şempanze olarak görüyor bu insanlar zaten. Maymundan geldiğini zaten kendisi kabul ediyor da. Hani o evrimi tamamlamış, o geçirmiş artık o şeyleri. Biz hala maymunlukta kalmışız. Anadolu insanı, Müslüman Türkler en rezil, en pis, en ahlaksız, en cahil, en kafasız insanlardır diye ifadeleri var. Bunlar kendilerinden başkalarını görmüyorlar. Dibimizde olan olaylara bakın. İsrail'dekiler hayvanlarla savaşıyoruz diyor biz burada. Karşısındakileri insan olarak görmüyorlar zaten. Hani bunların dertleri bugünkü Müslümanların bazı noktalardaki eksiklikleri falan değil. Belki işte herhangi bir ilim dalında eksik kalmıştır. Orada bir Müslüman yoktur. Vardır da bakın yine vardır da onlar meydana çıkartmıyordur. Çünkü kendileri bir otorite kurmuşlar. Kendilerinden olmayan hiç kimseyi hiçbir yerde barındırmak istemiyorlar. Kabul etmiyorlar zaten. Kendilerinden görmüyorlar ki insan olarak bile görmüyorlar bizi. Yani bunların derdinin şeytanın sözcülüğünü yapmaları. Takmışlar kulaklarına şeytanın mikrofonunu. Ne ses geliyor oradan? He, bunlar bunlar. Bakın Kur'an-ı Kerim'e, şeytan ne sözler etmişse aynı şeyler şeytanın aveneleri Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Aleyhisselam 1400 yıl önce geldi. Ayetler içerisinde hangi ifadeler kullanılmışsa ya hiç mi değişiklik olmaz? Aynı sözleri bugün sarf ediyorlar. Bir insanda hiç mi gelişme olmaz? Bir grupta hiç mi bir adım ilerleme olmaz? Ne söylemişlerse o gün aynı şeyleri tekrar ediyorlar. Çünkü yatak aynı. Söz aynı yerden geliyor. Onu o gün onlara söyleten şeytandı. Bugün bunlara söyleten de şeytan. Bizim bilmemiz gereken ne? Peygamber Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki beni Rabbim edeplendirdi ve edebimi çok güzel yaptı. Biz çok güzel bir peygambere sahibiz. Elhamdülillah. Ahlak noktasından şimdiye kadar gelmiş ve geçmiş bütün insanlığın en zirve, en kemal noktasında olan bir peygamberin ümmetiyiz. Her noktadan örnek alabileceğimiz yüz binlerce hayatında hadise var. Kendisinin olmasa sahabilerine öğrettiği bir sürü hadiseler var. Onlardan yola çıkaraktan bizler kendimizi bir kere kötü bir tarafta görmeyeceğiz. Bu bir.
Bizler onların söyledikleri gibi rezil bir halde değiliz. Ezik bir Müslüman değiliz. Yolumuz yanlış değil. Ahlakımız kötü değil. Biz güncel olarak, münferit olarak belki eksiğimiz olabilir, yanlışımız olabilir. Ama benim gitmeye çalıştığım yol, tabi olduğum yol böyle bir yol değil. Ve şunu da bileceğiz ki onların garezi bize de değil. Onların garezi her ne kadar bazı şahıslar üzerinden bunu bazı kinlerini kussalar da niyetleri o adamı sindirmek değil, o adamı aşağı almak değil. Bugün A şahsına söylerler, yarın B şahsı üzerinden aynı şey yaparlar. Ötekisi gün senin üzerinden aynı hakaretleri yaparlar. Çünkü dertleri tamamen Allah, din. Başka bir şey değil. Dini bir nizam istemiyorlar. Allah'ın olduğu bir nizam istemiyorlar. Bu minvalde yürümeye çalışan bir insan profiline dayanamıyorlar. Ne kadar kötü bir şekilde bunlara hakaret edersek edelim, rezil edelim, pis diyelim, kötü diyelim, cahil diyelim, rezil diyelim, medeniyetten uzak diyelim de yani bunların da kendi işlerinde o algılarını yıkalım. Evet biz Müslümanlar kötüyüz. Bizi buraya çekmeye çalışıyorlar. Çünkü sen bunu kendini kötü olarak kendi kendine kabul ettiğin zaman daha başka düşmana gerek yok ki zaten. Sen kendini kabul etmişsin. Sen zaten yenilmeye hazırsın. Sen bileceksin ey Müslüman. Ben her sözüyle kalpleri de ruhları da arındıran, temizleyen bir peygambere sahibim. Öyle bir peygamberin yolunun yolcusuyum. Bu insanlar ise kendi pislikleriyle midelerini dolduran rezil insanlar. Bir kızın eteğini kaldırıp tokat atmasıyla kalçasını, bunda bir tacize dair hiçbir şey görmeyecek kadar pis bir insanlar. Kalkıp bize ahlak dersi veriyorlar. Bizim yapmamız gereken ne? Bir kere peygamberimize sahip çıkacağız. Dinimizi doğru düzgün öğreneceğiz ve yaşayacağız. Biz düzgün olursak onların rezillikleri karşımızda zaten siner, söner. Bize hiçbir şey deme hakkını da onlara vermeyeceğiz. Eğer olur ki birileri bizim yaptığımız yanlışlardan ötürü bak siz de böylesiniz, siz de şöylesiniz diyorsa evet o noktalardan kendimizi düzeltmeye gayret edeceğiz. Öyle olsa da evet ben yanlışım fakat benim gittiğim yol yanlış değil. Söylediği söz sadece beni karşısına alıyorsa, beni gerçekten hani eleştirip beni düzeltmeye çalışıyorsa amenna kabul ederiz. Fakat benim üzerimden dinimi, peygamberimi, Rabbimi karşısına alıp da bunlara hakaretvari konuşmalara gidecekse orada velev ki ben yüz binlerce yanlışla da dolu olsam karşısına dikilmeliyiz bir Müslüman olarak. Ama bu karşısına dikilmenin en güzel, en tutarlı tavrı da Müslümanlığı adam akıllı yaşamak. Peygamberin sana böyle öğretmişse o zaman onun öğrettiği minvalde yürümek. Allah böyle diyor, sen de Müslümanım diyorsun ama halinde dilindekilerden başka hiçbir şey yok, emare yok. Böyle de bir Müslümanlık hoş olmuyor. Maalesef onların ağızlarına bazen biz laf vermiş oluyoruz. O yüzden kendimize en güzel şekilde peygambere tabi olaraktan bir çeki düzen vermemiz gerekiyor. Allah Teala ahlakımızı peygamberimize her noktadan benzetsin.